Herkese merhaba, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Gizem. Bugün sizlerle merak edilen ve farkları hakkında sorular sorulan çiğ ve kavrulmuş kuru yemişler arasındaki farklardan bahsedeceğim. Kuru yemişler tekli doymamış yağ asidinden zengin olması, bitkisel protein ve posa içeriği, magnezyum, çinko açısından zengin, B ve E vitaminlerine sahip olması sebebiyle önemli bir besin grubudur. Ancak yüksek enerji yoğunluklu bir besin grubu olduğundan dolayı günlük tüketim miktarlarına dikkat etmek gerekir. Yapılan araştırmalar içerdiği birçok faydalı vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sayesinde kuru yemişlerin kolesterolü, kan basıncını ve kan şekerini düşürerek diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, kanser, karaciğer hastalıkları gibi sağlık sorunları üzerinde faydalı etkileri olduğunu ortaya koymuştur. Çiğ ve kavrulmuş olarak satılan kuru yemiş için hangisinin daha sağlıklı olduğu ise merak edilen konular arasındadır. Kuru yemiş genellikle tat, aroma ve gevrek dokuyu arttırabilmek amacıyla kavrulur. Kuru kavurma ve yağlı kavurma olmak üzere iki farklı kavurma yöntemi vardır. Kuru kavurma yönteminde kuru yemiş fırında veya tavada yağsız olarak kavrulur. Yağlı kavurma yönteminde ise kuru yemiş fırında veya tavada yağ ile birlikte kavrulur. Bu iki yöntemin yanı sıra mikrodalgada da kavurma yapılabilir. Kuru yemişi kavurmak yapısını ve kimyasal bileşimini değiştirir. Kavurma işlemi sırasında kuru yemişler nemini kaybeder. Bu nedenle kavrulmuş kuru yemişin ağırlığı çiğ ağırlığından daha azdır. Çiğ ve kuru kavrulmuş kuru yemişlerde çok benzer miktarda karbonhidrat, yağ ve protein bulunur. Kavrulmuş kuru yemişlerin gram başına biraz daha fazla yağ içermesine rağmen fark çok azdır. Tekli doymamış ve çoklu doymamış yağlar kuru yemişlerde yüksek oranda bulunur. Bu sağlıklı yağlar kan kolesterolünü düşürme özelliğine sahiptir ve kalp hastalıklarına karşı koruyucudur. Ancak kavurma işlemi uygulandığında kuru yemişte bulunan sağlıklı yağlar zarara uğrayabilir. Çoklu doymamış yağlar ısıya maruz bırakıldığında okside olma eğilimindedirler. Bu durum hücrelere zarar verebilecek zararlı serbest radikallerin oluşumuna neden olur. Olması istenmeyen bu durumu engelleyebilmek adına kavurma işlemi daha düşük sıcaklıklarda yapılabilir. Ayrıca kuru yemişlerde bulunan E vitamini, magnezyum ve fosfor da dahil olmak üzere besleyici vitamin ve mineraller ve antioksidanlar ısıya duyarlıdır ve kavurma işlemi sırasında kaybolabilir. Bazı kuru yemişler kavrulma işleminden sonra tuzlanır. Bu özellikle tansiyon hastaları için istenmeyen bir durumdur. Ayrıca kavrulmuş kuru yemişlerin çiğ kuru yemişlere kıyasla daha fazla tüketme isteği uyandıracağını unutmamak gerekir. Çiğ kuru yemişte potansiyel olarak zararlı bakteriler bulunabilir. Bunun nedeni hasat sırasında kuru yemişin yere düşme ihtimalidir. Toprak bakteriyle kontamine olursa kuru yemiş bakterilerle kolayca temas edecektir. Kuru yemişi kavurma işlemi üzerindeki bakteri sayısını azaltır.
Kısaca özetlememiz gerekirse çiğ ve kavrulmuş kuru yemiş farklı yararlara sahiptir. Her iki çeşitte benzer miktarda kalori, karbonhidrat, protein, yağ ve lif içerir. Ancak kuru yemişin kavrulması sağlıklı yağlarına zarar verebilir ve besin içeriğini azaltabilir. Ancak çiğ kuru yemişin zararlı bakterileri içermesi daha yüksek olasıdır. Ancak bu risklerin düşük olduğu söylenmektedir. Sağlık için her iki şeklinde porsiyon kontrollü tüketmek gerekir. Eğer siz de porsiyon kontrolü yaparak yaşam standartlarınıza, beslenme alışkanlıklarınıza ve sağlığınıza en uygun olacak beslenme programına sahip olmak isterseniz haftanın her günü iletişimde olacağımız online diyet programımıza katılabilirsiniz. Bugün aktaracaklarım bu kadardı. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu ve sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.